yirmi üçüncü haftamdan herkese merhaba. Hemen yirmi ikiyi çektim. Dedim ki Özben ara verme, çekemiyorsun sonra yirmi üçü de çek gitsin. Çünkü şu an ben bu videoyu çekerken yirmi beş artı sıfırım bu arada. Ee, yirmi üçüncü haftamda en az yirmi ikinci haftam kadar çok güzel geçti. Ve yine sağlıklı beslenmeye, sağlıklı, e, yürüyüşler yapmaya devam ediyorum. yirmi üçüncü haftamı devam ettim. Ve bu süreçte yaklaşık bir buçuk kilo verdim. Bebiş büyümeye devam ederken hem de. E, bu beni çok motive etti gerçekten. Artık işte işlerimi çok daha rahat yapıyorum. Tabii ki yoruluyorum yine. Ama çok daha mutlu bir şekilde yapıyorum işlerimi, yemeğimi, her şeyimi. Ee, bu hafta ek olarak şunu söyleyebilirim. Ee, bebeğimizin beşik siparişini verdik. Artık beşe beynim patlamak üzereydi. Nasıl bir beşik sipariş edeceğim? İşte nasıl, e, ne yapmalıyım, ne etmeliyim? Yani neredeyse bence bütün anne adayları gibi ben de bu konuya gerçekten ciddi kafa yormuştum ve artık kafayı yemek üzereydim. Rüyalarıma falan giriyordu beşikler, o kadar söyleyeyim. Hatta rüyamda böyle çocuğum doğmuş, bir o beşiğe yatıyor, bir, bir bu beşiğe yatıyor. İşte bu mu rahat, şu mu rahat falan diye o <laughs> derece kafayı sıyırmış durumdaydım. Neyse ki sonunda beşik seçimimi yaptım. Siparişimizi verdik. Ah, onu nasıl bir beşik seçtim? Ee, hem görsel bir şekilde onu resmini koymaya çalışacağım. Bir program indirdim. İnşallah e, kullanabilirsem, becerebilirsem bu teknoloji işlerini. İşte böyle sağa sola resimler koyuyorlar ya, onu yapmaya çalışacağım hani neye benzediğini. Ve niye onu tercih ettim? Onunla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Çünkü çok önemli. Ee, anneler gerçekten e, deli gibi YouTube'da, e, Google'da her yerde nasıl beşik seçmeliyim, neden şeklinde aramalar yapıyorlar. Ben de dahil. Ve evet, faydalı bilgiler de buldum ama çok kafa karıştıran kirli bilgiler de var. Kendi süzgecimden geçirdim. Bana göre doğru olan, bana göre e, sevimli olan bir tercih yaptım. Tabii ki benim tercihim tamamen. Ama sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki de e, fikir vermiş olurum diye. Onu daha sonraki videoda yapmayı düşünüyorum. İşte beşik ve ev tipi ana kucağı siparişi verdik. E, çünkü insan artık bir şeyler yapmak istiyor. Az kaldı. E, neredeyse üçte ikisi bitti. Hamileliğin hemen hemen ve e, hiçbir şey yok. Birkaç zıbından başka çocuğuma aldığım hiçbir şey yok. Ve bu arada baktım, gerçekten müthiş bir indirim vardı. İnternette, birçok e, sitede. Yani neredeyse yüzde elliye varan indirimler vardı. Ve benim e, şu ana kadar mesela göğüs pompası aldım. E, bebek için işte pamuk aldım. Onun işte banyo ile ilgili küveti hariç mesela süngerini ve su ayarlama termometresini aldım. Ee, Ya bayağı ıvır zıvır sayılan ama neredeyse yarısını kapsayan listenin neredeyse e, ihtiyaç listesinin yarıya inmesine sebep olacak kadar ıvır zıvır bile olsa ihtiyaçlarını aldım bu arada. E, yirmi üçüncü haftamda siparişlerimi verdim. Ufak tefek ama inanın ki insan çok rahatlıyor. Hepsinin üzerine bir çizgi attım. Bunlar alındı, bunlar alındı diye. Müthiş. E, olmadı onları da ayrı bir alışveriş ne aldım gibi böyle kısa bir video yapıp fotoğrafları eklemeye başarabilirsem sağa sola böyle koyarım. Hani tek tek göstermek yerine hani belki fotoğraflarını koyarım diye düşünüyorum. Belki de gösteririm, bilmiyorum. E, yirmi üçüncü haftamda işte alışverişle geçti. Müthiş keyifliydi. Onları seçmek, hangisini alayım, tek tek internette hangisine daha uygun. İşte aynı ürün, aynı marka ama mesela beş ayrı sitede beş ayrı fiyat var. E, tabii ki de bunların araştırmasını yaptım. Ee, o bile çok keyif verdi bana. Hani onun en uygunluğu ya da en kalitelisini aramak bile beni oyaladı ve müthiş zevk verdi. İşte yirmi üçüncü haftamda bu siparişlerle uğraştım. Sağlıklı yaşamla uğraştım ve her şey çok keyifli gitti. Ee, ekleyeceğim başka bir şey yok. Dediğim gibi dilerim herkesin bu haftaları aynı benim gibi daha da güzel hatta geçer. Güzel alışverişler diliyorum hepinize. İnşallah çekeceğim videoda da sizlere yardımcı olurum. Ee, neyi ne şekilde alabileceğiniz konusunda. Görüşmek üzere, hoşça kalın.